Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın, hayırlı sabahlar. Bugün biraz erken geldim ben, dikilecek dikişlerimiz vardı. Yol çalışması yapıyorlar. Kepçe çalışıyor. Kapıyı kapatalım, ses gelmesin. Arkadaşlar biz biraz karanlık gibi duruyor ama lambayı mı yaksak? Dur bir lambayı yakalım da deneyelim. Sabah şey ya, daha bura biraz karanlık. Bunu yakalım bakalım. Eğer video olmazsa kamerayı bir tarafa çevirelim. Ha, biraz aydınladı sanki. Arkadaşlar biz bugün minderlerimiz vardı. Geçen de söylemiştim. Onların ölçülerini alacak, yüzlerini dikecek. Telefon açacak, gelip götürecekler. Şöyle koyalım. Şöyle. Yanlışlık olmasın, sonradan iki iş olmasın, bizi uğraştırmasın. Şöyle kalıbımızı, defterimizi ayarlayalım. Enini boyunu yazalım. Şimdi teslim ettik zaten. Sünger minderi bir yazalım. Biz zaten buna göre hesaplayıp ona göre fiyat belirliyoruz arkadaşlar. O yüzden böyle yazdığımız zaman daha iyi oluyor. altmış yedi. En altmış yedi. Boyuna da bakalım. doksan iki iki metre. Boyu iki metre. Kaç tane var onu da hesaplayalım. iki üç dört. dört tane bu, bu minderden var arkadaşlar. altı tane de normal halı minderler var ya, onlardan var. Onların yüzlerini de ayarlayalım. Bunlardan da kumaştan istediler. Tak kumaştan ayarlayacak bunların yüzlerini. dört tane bir de karşısına yazalım. dört tane altı da halı minder. Arkadaşlar sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Şimdi arkadaşlar bizim şöyle kumaşımız var. Bu da kumaş. Bunu da şuradan zaten ben bir daha önce yatak şeysi çıkarmıştım. Yüzü kesmiştim. Bunun eğer ölçüsü uyuyorsa ona göre bakacağız. Şey çıkarsın, keskelim de bakalım. Bir yanlışlık olmasın. Kilitleyelim de. altmış yedi. Rahat rahat uyuyor arkadaşlar. altmış yediye iki. Peki şu tarafı iki metre geliyor mu? Bir de buna bakalım. Ben bir böyle elimi metreye kestirdim de o yüzden biraz korkuyorum. Daha tedbirli davranıyorum arkadaşlar. iki. Yani yine takalım. Şurası tamam arkadaşlar. Şimdi şuradan bir makas atalım. Fermuar payını, köşe payını koyalım. Şöyle. Bu biraz daha kumaş, kalın kumaş. Bunun bir de bir yerinde de yer vardı. Önce şu taraftan yırtalım, yanlışlık olmasın. İki yırttığımız biri yeri bir araya getirelim. Hı. Şimdi oldu arkadaşlar. Bu bir tanesi. Bu bir tanesi arkadaşlar. Şundan da kalanlarını yapacak. Ama önce bir bardak çay doldurayım ben kendime. Kahvaltı yapmadım. Kahvaltıyı zaten pek yapmam da çay içerim ben normalde. Gelin hep beraber içelim arkadaşlar. Şöyle.
Devamını da çıkartalım arkadaşlar. Dört tane olacağı için bu kalın da kumaş olduğu için çok sokulur arkadaşlar. Bunun ipi şey yapmaz. Bu da biri. Kestim sabah sabah. Bunlar biraz pasaklı bir iştir arkadaşlar. İp dokunur, çöp olur ama bunlar da üstüne ek gelir gibi bir şey yok işte. Hep getirip satmakta bir yere kadar. Şunda biraz genişlik var. Bunu halı minderlere göre yapalım. Çünkü kumaşımız telef olmasın, yazık günah. Bunu halı minderlere göre şöyle olduğu zaman doksan santime doksan santim kare geliyor arkadaşlar. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle altı arkadaşlar. Ben sadece kesmek için değil de bunu karelemek için yaptım. Bu kadar da, da pay kaldı. Bunun da yine bir tane diğer sünger yatağa göre olur. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gerçek var. Sizinle biraz daha sohbet edelim. Nereden başlayayım bilmiyorum ama bir yerden başlayayım. Arkadaşlar dün akşam ben şeyde YouTube'da gezerken birkaç tane yorum yapmışlar. Yorumlara cevap verecektim. Onda böyle birinin yorumuna yaparken önüme bir yorum düştü hemen. Sen getirdiğin kıyafetleri sürekli giymek zorunda mısın? Her gelen kıyafeti neden giyiyorsun?
Arkadaşlar ben burayı açalı yedi sene oldu. Ben yedi sene önce de böyle giyiyordum. Beni tanıyanlar, görenler bilir. Ben yedi sene önce de böyle giyiyordum. Yani şimdi olan bir şey değil. Benim eşim evlendim evleneli yirmi dört sene oldu ben evleneli. Benim eşim kendi üzerine, çocukların üzerine dikkat eden bir insan. Temiz, titiz bir insan. O yüzden ben giyerim. Ben dükkana getirdiklerim olmasa da dışarıdan da alır giyerim. Ben dışarıdan aldıklarımı da giyiyorum. Çünkü ben sattığımı giyince ne anlamı alacak ki? Öbür adamlar parayı neden kazanacak? En basiti bardak satan, tabak tencere satan dışarıda gördüğünü imrenip alıyor. Veya başka bir şey yapan dışarıda gördüğünü görüp imrenip alıyor. Arkadaşlar bence bunlar yorum yapmak için değil, milleti sinirlendirmek için var. Evet, ben üstüme giyerim. Üstüme başıma dikkat ederim. Bundan da bir rahatsızlığım yok. Kendimin de rahatsızlığı yok. Eşimin de rahatsızlığı yok. Çocuklarımın da bir rahatsızlığı yok. Benim çocuklarım da öyle giyiyor. Görseniz tanısanız hepsi dört dörtlük böyle üzerlerine başlarına dikkat eden titiz bir insanlar. Yani giyip bir de ben eski giysem de yani yeni gibi olur ki. Benim şu üzerimdeki tuniğim üç senelik tunik. Ama ben bunu buradan gidince yıkayıp, ütüleyip yerine takıp geri giyiyorsam bu acı değil ki. Benim ayağımdaki sporum iki senelik spor. Temizlerim, yorum, yıkarım, geri yerine korum, giyecek zaman giyerim. Bence siz bunları yorum yapmak için değil, milleti sinir etmek için yapıyorsunuz. Ama ben öyle az bir şey sinirlenecek bir insan değilim. Ben iyice kızımını geçmeyince sinirlenmem. Sinirlenince de kota atlatırım. O yüzden yani bir şey diyecekseniz normal bir şey söyleyin. Ben kıyafet kendi kıyafetim. Parasını da veren benim. Alan da benim. Ben giyerim. Ben müsriflik yapmayı sevmem. Telefon kullanmayı sevmem. Ama kullandığım malzemenin de değerini bilirim. Yine evime aldığım yiyeceğin değerini de bilirim. Hiçbir şeyimi çüldü batmam. O yüzden yani bu benim giysime veya şeyime bunu yapan bir kişi, bak bunu yapan bir kişi. Çünkü o kadar güzel yorumlar alıyorum ki herkesten Allah razı olsun. Yani ben öyle şey bir insan değilim ya. Ben de varıma yok diyen bir insanım. Ne de şunum yok bunum da olsun diyen bir insanım. Kurban olduğum Allah'ım benim her şeyimi az veya çok vermiş. Yaradanıma hamdolsun, senalar olsun. Benim eşimden yana da, benim eşim yirmi dört senedir çalışır. Gece gündüz çalışır. Ben dükkanı açmadan da çalışıyordu. Daha bizi kimseye muhtaç etmedi. Allah razı olsun. Dünya durdukça dursun. Çoluğuma, çocuğuma, kendime. Ee, ben millete hiç kimseye de imrendirmedi. Kalkıp da ben de şuna imrendim, şunun da şuna imrendim diyemem. Çünkü çalıştı, çabaladı. Ehliyetimi aldı, altıma arabamı aldı verdi. Dükkanımı açtı, elime verdi. Allah razı olsun. Benim eşim dünyada bir tane. Yazacaksanız, yapacaksanız yorumu normal yapın arkadaşlar. Yani bunda kıyafeti giyiyorum diye. <laughs> Yani kötü bir şey yapmıyorum ki. Açık da giymiyorum, kötü de giymiyorum. Bu sefer de giymesem kötü giydi diyeceğiz. Dilenci gibi giyiyor diyeceğiz. O yüzden arkadaşlar ben hoşuma gideni giyerim. Hoşuma gideni alırım. Kendi dükkanımda yoksa dışarıdan alırım. Biz bu dünyaya bir kere geldik. Bir daha gelecek değiliz arkadaşlar.
Benim annem hiç giymedi, hiç giymedi. yedi sene kor oturdu. Ömrü bitti, vefat etti. Neye yaradı? Hiçbir şeye yaramadı. Benim annem vefat ederken bize babal verdi. Acımayın, üzülmeyin. Acıdığınız yerde farklı, üzüldüğünüz yerde farklı. Ama yaşamanın değerini bilin. Elinizde varken yiyin, elinizde varken giyin dedi. Ha, elimizde varken yiyip, elimizde varken giyiyor ama müsriflik de yapmıyoruz. Hepsini de acayip giymiyoruz. Ha, hoşumuza gideni de giyiyor. Giyme yok desem yalan olur. Ama yani alan benim, satan benim. Yani bu millete ne oluyor? Eski giydi, arkadaşım biri normal kıyafetlerini giydi. Onu da eleştirdiler. Bu da her gün aynısını giyiyor, hiç değiştirmiyor, yıkamıyor mu, kötü mü giyiyor? Arkadaşlar bunlar boş iş. Kul hakkına giriyorlar, haberleri yok. Vebale giriyorlar, haberleri yok. Yapmayın lütfen. Herkesin canı ne isterse onu yapsın. Benim canım bugün sabahleyin saat sekiz buçukta geldi, burayı istedi. Kalktım geldim. Besmelemi çektim, kapımı açtım. Dikişim var, ortaya dikişimi getirdim. Ondan sonra kargolarım var, kargolarımı açacağım. Ama bu yapılanlar inan kötü bir şey bak. Kimse kimseyi yani bu konularda eleştirmesin. Herkes açık, açık giyecek, dilbak kesecek değil arkadaşlar. Herkes alır yani. Herkes yapar bunu. O yüzden vallahi ben <laughs> bilmiyorum yani. İyi yorum yapanlardan Allah razı olsun. Bundan da Allah razı olsun. En azından adam içindekini belli etmiş. Arkamdan fesatlık düşünmemiş ama ben giyerim arkadaşlar. Giymememi, giyimimi de eleştirmeyin. Çünkü benim eşim böyle seviyor, benim çocuklarım böyle seviyor. O yüzden hiç kimseye şey yok yani. Vallahi bilmiyorum. Akşam böyle şok oldum daha doğrusu. Güldüm bile kendi kendime. Ya herkes açık mı? Hoşuma gitti. Hoşuma gideni giymeyeyim arkadaşlar. İyi. Siz giymiyor musunuz? Siz giymiyor musunuz arkadaşlar? Yok vallahi çok ayıp bir şey. Yani bu biz burayı evet biz çekiyoruz. Dükkanımı çekiyorum. Getirdiğim ürünleri çekiyorum. Bak burada yastıklarım var. Bunlar hep sipariş. Burada yastıklarım var. Hep sipariş. Sabahleyin saat sekizde geliyorum. Ayakta duruyorum. Akşama kadar. Bak ben kahvaltı yapmam. Saat üçe, üç buçuğa kadar bir şey yemem. Üç buçukta acıkır bir yemek yerim. Akşamdan canım istemez. Eve de varırım hemen yorgan sırmaya otururum arkadaşlar. Yorganlarım var, yorgan sırırım. E ben böyle çalışınca giymeyeyim arkadaşlar. İyi. Yemeyelim mi, giymeyelim mi? Ne yapalım o zaman? Hadi yatalım ölelim. İyi. O da olmuyor, o da olmuyor. Öyle olduğu gibi arkadaşlar benim giyimimi eleştirmeyin. Çünkü ben giyimden yana taviz vermem. Vallahi yani ne bileyim ben bir de ya herkes Müslüman, Müslümanın din kardeşidir arkadaşlar. Herkes memnun olması lazım. Temiz giymek sünnettir. Peygamber Efendimizin sünnetidir. Temiz giymek, iyi giymek, güzel giymek. Topluma çıktığın zaman güzel şey yapmak yani bilmiyorum. Ben benim fikrim böyle. Ama başkasının fikri ne olur bilmiyorum. Akşam zaten yorumu yaptı. Ben altına da yazısı yorumun cevabını da yazdım. Ama hemen geri kaldırdım. Çünkü ben yazdığımda hemen daha benim elimde düşerken beraber, yorumu okurken beraber yorumun cevabını verdim.
Yorumu kaldırdık. Ama bunu yapanı da beni eleştiren de ayıp diyor yani. Çünkü ben kimseye düşmanlığım yok. Kimseye bir kin şeyliğim yok. Ben ekmeğimin peşindeyim arkadaşlar. Sürekli dedim, sürekli de diyorum. Kimse kimsenin kısmetini yiyemez. Bu benim, bugün bu, bu bardak çay benim kısmetimde varsa ben bunu içerim. Benim bugün kısmetimde ne varsa ben onu alırım. O yüzden arkadaşlar yani ben öyle az bir şey sinir, beni sinirlendirmek için yapıyorlar. Ben öyle az bir şey sinirlenmem. Yani her şeye öyle tohum alamam. Öyle olduğu gibi arkadaşlar. Birazdan tekrar devam ederiz. Kargolarımız geldi mi kargolarımızı açarız arkadaşlar. Kıyafetlerimize bakarız. Hoşumuza giden varsa alır giyeriz. Kimseye yani kimse kimseyi de kıyafet içindeyim de yargılayamaz. Yargılamasınlar da zaten ya. Ayıptır ya. Böyle bir şey mi olur? Her gelenden giymek zorunda mısınız? Daha bak giymek zorundayım arkadaş. Ben de görecekler. Benden görüp imrenip alacaklar. Ben şu kapşonu getirdim. Bunu giydim, Aksaray'a toptancıya gittim. Benim toptancımın hanımı hemen söyledi. Abla sırtındaki çok güzelmiş, bir tane de gelirken bana getirdi. Allah razı olsun, götürdük gittik paramızı aldık. Hem o kadın sebeplendi, kıyafeti aldı. Ben de sebeplendim, paramı aldım. Öyle olduğu gibi arkadaşlar benim giysimi eleştirmesinler, ben giyerim. Her günde bir şekil giyerim. Ha eski giyerim ama temiz giyerim. Yakıştırarak giyerim arkadaşlar. O yüzden ben kocamın şanını, şerefini, çocuklarımın şanını, şerefini düşüremem. Kusura bakmasın hiç kimse. Dükkan benim, kıyafetler de benim, parasını da veren benim, alıp yerine benim. O yüzden arkadaşlar yani bilmiyorum yani biraz zoruna giden neyim olursa vallahi hakkını da helal etsin ama yapacak bir şey yok. Bunu da yap, söylemem gerekiyordu. Çünkü iki üç gündür kulaktan da duyuyor yani. Bizim köy çevresinin genelinde de duyuyor. İyi, her gelenden giyiyor. Arkadaş giyerim. Yani giyerim giyerim. Siz eve ekmek yapıyorsunuz, yemiyor musunuz? Siz eve mayalı yapıyorsunuz, yemiyor musunuz? Yiyorsunuz. Size nohut mercimek kaldırıyorsunuz, yemiyor musunuz? Yiyorsunuz. O sizin malınız, bunlar da benim malım. O yüzden yani benim giysimi eleştirmesin kimse. Neyse arkadaşlar biraz sonra tekrar kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. Devam etmesek de bu videoyu bu şekilde atarız. Herkes hakkını helal etsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Tekrar görüşürüz inşallah arkadaşlar.